Merhaba Evrim.
Merhaba Ece.
Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Bizi dinleyenler de hoş geldi diyelim. Ee, bir Way to Forward konuşmalarında daha geleceğe yön veren sohbetlerde birlikteyiz. Ve bugün aslında benim misafirim Evrim Kuran. Birazdan kendisi zaten kendisini tanıtacak. Ama neden buradayız onu bir anlatmak istiyorum öncelikle çok kısa olarak. Biz M C T olarak İ K zirvesini organize ederken birçok konuyu yine gündeme getirdik ve birçok konuşmacıyla konuşmak istedik ama limitli gün içerisinde hepsiyle konuşmak çok mümkün olmuyor. Zaman da ayarlayamıyoruz. O yüzden de dedik ki kimse kaçırmasın bunları. Çünkü çok değerli bilgiler var ve tam zamanında bazı bilgiler insan kaynakları liderlerine çok yardımcı olabiliyorlar. Tahminimizden çok yardımcı olabiliyorlar. Bu dönemde benim hep bildiğim üzere Evrim'in araştırmalarını yaptığı, yayınladığı gençler, yetenek havuzları, genç profesyonellerle ilgili bize harika bilgiler e, verdiği dönem. O yüzden de ben e, bu dönemin sohbetinde Evrim'le beraber olmak istedim. Aslında konum benim distopyalar. Yani bana ve Evrim'e çok uyan bir başlık değil. Çünkü biz çok ümit var insanlarız her ikimiz de.
<laughs>
<laughs> Her bir konuşmamızda bunu söylüyoruz. Ama yine de biraz gerçeği konuşmak lazım. Biraz eğer o ümidi yakalayabilmek için, eğer onu yakalayamazsak nereye gideriz'i bilmiyorsak hakikaten kaybolabiliriz diye böyle bir başlıkla çıktım. Bugün e, yetenek yönetimi, gençler, hatta Evrim'in son kitabıyla alakalı da birazcık konuşuruz. E, biraz hüzünlü bir başlığı var, kendisi söyler. Bu konuda bir sohbet edeceğiz. Tekrar hoş geldin Evrim. Biraz ben seni senden dinleyeyim. Tanımayan yoktur ama.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Ece. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Ben Evrim, araştırmacıyım. Özellikle kuşakları araştırıyorum. Farklı dönem insanları, zamanın ruhunu nasıl yaşıyorlar, nasıl ele alıyorlar? Bunu araştırıyorum ve tabii ki araştırmalarımın orta yerinde de çok uzun yıllardır gençler var, dönemin gençleri var. Ece'nin de söylediği gibi her yılın Eylül ayı bizim için ayrı bir heyecanlı dönem. Çünkü Türkiye genelindeki Türkiye'nin en kapsamlı gençlik araştırması olan Universum, en çekici işverenler araştırmasını tamamladığımız ve yayınladığımız ay şu anda da Harvard Business Review Türkiye'de detaylarıyla yayınlandı birkaç gün önce.
Bu sene pandemi sonrası ilk geniş kapsamlı araştırmamızı yaptığımız için ayrıca çok heyecanlıyız. Ben bu, bu, bu sohbetlerde en beceremediğim taraf kendini tanıtma kısmı. Çünkü ünvanlara, ünvanları sevmiyorum. Ünvansız bir e, ütopya benim kafamdaki.
Evet.
<laughs> E, ama araştırmacıyım diyelim.
Aynen. <laughs> Okay, sağ ol. Çok teşekkürler. Ben de aynen öyle. Bütün bu konuşmalarda ya da başka konuşmalarda hep sorarlar bana. Ne, nedir sizin ünvanınız? Aynen diyorum ki ben ünvan sevmem. Bir şey söylemeseniz olmuyor mu yani <laughs> hani filan diye.
Evet.
O yüzden orada da çok aynı yerdeyiz seninle birlikte. Şimdi Evrimcim, e, gerçekten okudum ben de araştırmayı ve bu arada bütün bu döneme kadar yani e, Harvard Business Review çıktıktan sonra yaptığım bütün koçluklarda, eğitimlerde, liderlik eğitimleri de veriyorum biliyorsun. Herkese dedim ki çıktı, okuyun.
<laughs>
Kimi yöneteceğinizi, kimi işe alacağınızı, kimle çalışacağınızı biraz daha detay bilin diye. Hakikaten buradan bir kere daha söyleyelim. Gerçekten çok önemli. Çünkü İ K'nın bu yetenek yönetimi dediğimiz şey yıllardır gündeminde. Hani biz kendimizi bildiğimiz bileli konuşuyoruz bunu ve burada da gerçekten jenerasyonlar çok önemli. Ve ben sana şöyle bir hani giriş yapayım diye ufak bir soruyla başlayayım istedim. Aslında e, yetenek yönetimi dediğimiz zaman bir gençlerin beklentisi var. Bir de gerçek hayatta orga-, organizasyonların da beklentisi var. Yöneticilerin de beklentisi var. Bunların arasındaki farklar neler bugün Evrim?
Aslında tam olarak çalışma alanım o, o hale geldi diyelim. Çünkü eğer bir, bir problem varsa bunu tespit etmek gerekirse bunun ismine ilişki boşluğu diyebiliriz. Ve bir ilişki boşluğu yaşanıyor. Yani dönemin gençlerinin, çünkü dönemin gençlerinin beklentileri de değişiyor. Uzun yıllardır bu araştırmaları Türkiye'de yapıyoruz ve elbette beş sene öncesinden, on sene öncesinden daha farklı bir yerlere gidiyor. Dönemin insanlarının, dönemin gençlerinin beklentileri ile şirketlerin iş yapma biçimleri, şirketlerin beklentileri ve şirketlerin sundukları arasında boşluklar var. Kimi sektörlerde ve kimi şirketlerde bu boşluk daha geniş, kimisinde daralıyor. Benim amacım ve hayat ülkümde gençlik istihdamını zenginleştirebilmek için, artırabilmek için, gençlerin yaşam kalitesini artırabilmek için bu boşlukları mümkün mertebe daraltabilmek. Bunun için tek taraflı bir çaba yeterli değil. Bunun için her iki tarafında gerçekçi olması, ayaklarını yere basması ve zamanın ruhuna uygun, bağlama uygun, bağlamsal zekanın gerektirdiği biçimde yaşaması ve çalışması icap ediyor. Benim görevim de her iki tarafı da bu veriyle beslemek.
Şimdi bu zamanın ruhu içerisinde aslında bu ilişki boşluğu oluştuğu zaman mesela öncelikler ne beklentilerde değişiyor dedik ya, bu dönemin genç profesyonellerini yönetirken aslında İ K neyi kaçırıyor ya da yönetici neyi kaçırıyor? Yani aslında ben hep şey derim, her bir yönetici bir insan kaynakları yöneticisi olması lazım zaten. Yani o süreçleri bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla neyi kaçırıyorlar aslında?
Aslında şöyle, ya uzun yıllardır söylediğim bir şey var, klişe de olabilir ama hala devam ettiğini üzülerek görüyorum. yirminci yüzyılın insanlarıyız biz, yirminci yüzyıldan geliyoruz buraya, bu yüzyıla göçtük, göçmeniz biz aslında. yirminci yüzyılın insanları olarak hala yirminci yüzyılın iş yapma biçimlerini kullanarak ve ölçeklerini ve araçlarını kullanarak yirmi birinci yüzyılın çocuklarına bir şeyler sunmaya ve onlarla bir yolda yürümeye veya onları ikna etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla temel çelişkimiz orada. Galiba ilk etapta biz yetişkinlerin, liderlerin, karar vericilerin, yönetici seviyedeki insanların yirminci yüzyılda öğrendikleri ama artık işe yaramayan gerçeklerden vazgeçmeleri, yani artık işe yaramayanları bünyelerinden çıkarmaları, unutmaya teşne olmaları ve yeniye yer açmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun için de yaşam boyu öğrenci olma gibi bir kıymetli yetkinliği var bugünün liderinin. Yaşam boyu öğrenci olma ama bu öğrenci de didaktik sınıf ortamında değil öğrenme burada. Buradaki öğrenme bizim gibi olmayanlardan öğrenme, buradaki öğrenme gençlerden öğrenme, daha aktif dinleyici olma, daha az konuşma ve gençlere daha çok alan açma. Ben bunun çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bir tarafıyla tabii ki gençlere sözü uzat, sözü, mikrofonu uzattığımız zaman, gençlere söz hakkı tanıdığımız zaman ki bu sene gelmiş geçmiş şu ana kadar Türkiye'nin en kapsamlı gençlik araştırmasını gerçekleştirdik. yüz bine yakın bir örneklemle çalıştık ve Türkiye'nin dört bir yanında hepsi genel olarak şunları söylüyorlar. Beni geliştiren bir sistem, beni geliştiren bir kurum, gelişimime katkı koyan bir kurum, haklarımı koruyan ve özellikle meritokrasiye, yani performansa göre değerlendirmeye önem veren bir kurum, sadakate göre değil, liyakata göre değerlendirilme talebi, insana saygı e, gibi ve ilham veren bir liderlik gibi e, talepleri var gençlerin. Bunlar kulağa hoş gelen ifadeler. Bunlar süslü sunumlarda PowerPoint sayfalara yazdığımız ifadeler zaten. Ama bir o kadar da bunlar gerçek hayata transfer etmesi çok kolay olmayan yaklaşımlar. Bunun için e, birincisi gönüllü olmamız gerekiyor. Gönlümüz var mı, niyetimiz var mı böyle liderler olmaya? E, ve bence artık bu çağ daha kırılgan liderler olmamızı da talep ediyor. Gençlerle sahici iletişim kurabilmemiz için. Data bana bunu söylüyor.
Okay. E, datanı destekleyeyim. Liderlik eğitimlerinde çok yeni yetenekler, yetenek havuzundaki gençlerle çalışıyorum ben ve onların çoğu da bunu söylüyor. Yani çok e, dün hatta verdiğim bir eğitim içerisinde sizce liderlerin e, sahip olması gereken öncelikli değerler ne dediğimde senin bu söylediklerin çoğu çıktı ve insan odaklı, vicdan sahibi, gerçekten bizi dinleyen, yani miş muş gibi yapmayan, Dinleyen bir lider istiyoruz biz ve hakikaten de samimiyet çok öne çıkıyor. Bununla beraber de evet, e, bir bilgelik istiyorlar. Bilgiyi buluyoruz, onu bizim için yorumlasın, bilgelik versin ve ilham versin diyorlar. Yani datanı aslında tabii ki ben de hani duyduğum şekilde aynen datayla örtüştürüyorum.
<laughs>
Hakikaten bu böyle. Hani buradan bizi dinleyenlere de şeyi söyleyebiliriz. Bu sadece kağıttaki data değil. Sizin organizasyonunuzdaki arkadaşlar da bunu söylüyorlar zaten. Eğer hani H B R'ı okumazlarsa bile içeridekini okumayı da tercih edebilirler. Aslında o da birbirini destekliyor. Bu da çok doğru bir şey yaptığımızı gösteriyor diye düşünüyorum Evrimciğim. Şimdi ben bir şeyi çok e, seviyorum. E, o da sürekli gelişme. Yani sürekli gerçekten e, biz çok konuşuyoruz unlearn, relearn gibi hani upskilling, reskilling'i konuşuyoruz ama senle ön sohbetlerimizde sen bir deskill kavramından bahsettin.
Evet.
Biraz bunu bize, yani nasıl yapacağız biz bunu? Nasıl yapmalıyız organizasyonlar olarak, yirminci yüzyılın göçmenleri olarak?
<laughs> Evet, yani çok son dönemde e, reskilling ve upskilling, yani yeniden beceri kazanma ve yeni beceri kazanma konularını çok konuşuyoruz ama tam olarak bilmiyoruz nasıl yapacağız. Bunun adımı ne? E, sınıf içi bir öğrenmede mi, şirket akademilerinde mi bunu gerçekleştireceğiz? E, biz bunu zaten yapıyorduk. Zaten on yıllardır şirket akademileri eğitimler veriyor. E, ama acaba bunlar tek yönlü olabilir mi? Biraz fazla didaktik olabilir mi? Bence yolun başında reskilling ve upskilling'den önce deskilling konusuna bakmak lazım. Biz hep yetenek kazanımını konuşuyoruz ama yetenek edinimini konuşuyoruz, beceri edinimini konuşuyoruz ama beceri kaybı nerede var? Bence bunu tespit ederek başlamak lazım. Çünkü şöyle düşünüyorum, uzun yıllardır bu alanda çalışan biri olarak, uzun yıllardır iş hayatında olan biri olarak her şeyden önce, özellikle son yıllarda ben her sabah kalktığımda kendime şunu sorar oldum. Ben bugün hangi konuda beceri kaybına uğramış olabilirim? Hele ki pandemiyle beraber belli alanlardaki beceri kayıplarımız, beceri yitimlerimiz daha da arttı. Galiba ilk önce bu konuda kendimizle yüzleşmemiz lazım. Çünkü tam aksi tarafta, madalyonun öbür tarafında bilmekten ve deneyimden oluşan bir kibir var ve kibirin e, yarattığı kalın duvarlar var. O duvarlara çarpa, çarpabilir liderler. O duvarlara çarptığımız müddetçe yeniden beceri kazanımı ve yeni beceri kazanımının pek mümkün olacağını düşünmüyorum. Ve reskilling ve upskilling gençlerin işi değil. Aslında biz e, kırk yaş üstü liderlerin işi daha ziyade. Deneyimli liderlerin işi. Orada da bir yanlış anlaşma olduğunu görüyorum. E, Çünkü şunu da üzülerek izliyorum yıllardır, bilhassa bizim ülkemizde.
Beceri kazandırma programları e, liderlik seviyesi arttıkça, yönetsel seviyeleri arttıkça oralara ayrılan e, enerji, zaman düşüyor. Halbuki bizim bugün yaşam boyu öğrenci olmamız icap ediyor. Ben kendime bu soruyu çok sık soruyorum. Şu anda yaptığım işi, çok büyük bir aşkla yaptığım işi böyle yapmaya devam edebilmem için e, hangi becerileri kazanmam gerektiğini biliyorum. Ama öncelikle hangilerinden vazgeçmem gerektiğini, hangi alanlarda beceri e, kaybına gittiğim konusunda da kendimle bir e, hemhal olmam lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok büyük bir meydan okumadan bahsediyorsun sen. Bireyin, hani bizim jenerasyonun aslında, yani çok kuvvetli kelimeler bunlar. Çok etkilendim şu hangi konuda bu sabah beceri kaybına uğramış olabilirim ya da bunun neden vazgeçebilirim, vazgeçmeliyim soruları güçlü sorular. Bireyin kendisine meydan okuması olarak görüyorum ben bunu. Yine sana şöyle bir şey söyleyeceğim o zaman, sormak istiyorum o zaman. Tabii ki araştırmaların içerisinde e, belki bizim nesil her zaman çok yer almıyor ama iş hayatın, tecrüben ve aslında o datayı sen bizim nesile de sunuyorsun. Bakın diyorsun böyle bir şey var. Dolayısıyla bizle karşılaştığın zaman e, burada bu meydan okuma, konfor alanından çıkmada nasıl yorumluyorsun liderleri?
Aslında şöyle, e, biz bütün kuşaklarla, organizasyonel sistem içerisindeki bütün jenerasyonlarla ve bütün seviyelerle araştırma yapıyoruz. Ama elbette ki bunları medyaya, e, toplu erişime açamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şirketlere özel çalışmalarımız ama e, genel olarak e, her sene ve her dönem sonunda e, yaptığımız çalışmalarda, Türkiye'nin pek çok muteber kuruluşunda yaptığımız çalışmalarda kendimiz için, kendi algımız ve anlayışımız ve e, kendi terbiyemiz için e, farklı kuşakların verdiğimiz sorulara yanıtlarını karşılaştırıyoruz ve elbette ki çok bambaşka anlayışlar var. Özellikle de e, deneyimliler ve daha az deneyimliler arasında. Ama bu sene Harvard Business Review'da yayınladığımız University iki bin yirmi bir araştırmasında bir yenilik yaptık. kırk yaş e, üstü profesyonelleri de bir örneklem grup olarak aldık ve onlarla da çalıştık. Dolayısıyla öğrencileri, genç profesyonelleri bir de kırk yaş üstü çalışanların, çalışanlardan edindiğimiz içgörülerle de kıyasladık. E, mesela ben en sondan başlayayım. Mesela pandemiye bakışımız bile farklı. Mesela uzaktan çalışmaya bakışımız bile farklı. Mesela hibrit çalışma modellerine bakışımız bile farklı. Genellikle şu soruyu soruyorum araştırma müşterilerimize, sunumlarımızı, araştırma teslim sunumlarımızı yaparken diyorum ki sizce hangisi üniversite öğrencileri mi, kırk yaş altı genç çalışanlar mı, yoksa kırk yaş üstü çalışanlar mı, deneyimli çalışanlar mı uzaktan çalışma konusunda daha kaygılıdır dediğimde genellikle aldığım yanıt sence ne oluyor Ece?
kırk yaş üstü mü?
kırk yaş üstü oluyor ama tam tersi araştırmalarımız bize şunu gösteriyor. Aslında uzaktan çalışma konusunda an itibariyle e, hibrit modellere geçiş veya işte pandemi sebebiyle uzaktan çalışmaya devam edebilecek olmak konusu aslında en büyük kaygıyı üniversite öğrencilerinde yaratıyor.
Evet. Oğlum bir üniversite öğrencisi olduğu için biliyorum kaygısını aslında ama bence de çıkan orası oluyor.
Aslında gerçek bu. Evet.
Doğru söylüyorsun. Evet, bakışımız bile farklı.
Aslında orası. Fakat aslında ama paradigma, paradigma bize şunu söylüyor. Hayır, kırk yaş üstü dijital çalışmak istemiyor olabilir. Hayır, kırk yaş üstü artık uzaktan çalışma ve otonom çalışma konusunda kendine daha fazla güveniyor. İlişki kurma ihtiyacı da daha az. Ve burada bir alarm da var.
Hı hı.
kırk yaş üstü, okey, benim artık bu kadar ilişki kurmadan çalışabilmem uzaktan, evden mümkün diyor. Ama genç arkadaşlarım diyor ki ben nasıl ilişki kuracağım uzaktan çalışma modellerinde? Ben yöneticimle, liderimle nasıl ilgi, ilişki kuracağım, nasıl etkileşimde olacağım? Ee, ve en önemlisi de zaten bu yüzden e, e, insani bir liderlik, vicdanlı bir liderlik, şefkatli bir liderliği vurgulayıp duruyoruz. İşte o yüzden de diyor ki ben nasıl ilham alacağım? İlham veren liderlik bu yüzden iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç çok üzerinde konuşacağımız kavramlar olacak. Nasıl ilham verecek? Liderin ulvi amacı ne, ülküsü ne? Nereye götürüyor organizasyonu ve onu takip edenleri?
Evet. Enteresan noktalar ve bence çok düşünmeye iten noktalar bunlar. Çünkü mesela bu, e, kutucuklu çalışma <laughs> dönemine başladığımız zaman aslında evet benim mesela kafamdaki hep en büyük sorun şuydu. Bu genç arkadaşlar gerçekten bir ilişki kurmayı buradan çok fazla beceremeyecekler ve öyle ya da böyle biz biliyoruz ki bir network dünyası içerisindeyiz ve bu ilişkilerle aslında işbirliği oluşuyor ve bu işbirliğiyle biz performansı götürüyoruz. Ama bugün e, tabii ki bu Zoom yorulması falan gibi konular dolayısıyla herkese hep böyle kameran açıkta kalsın demiyoruz ama o kamera da açık olmadığı zaman o ilişki aslında hiç kurulamıyor.
Hmm.
Orada biri var mı yok muyu bilmiyoruz ve aslında bu belki de hem İ K'nın hem liderlerin distopyalarından bir tanesi olsa gerek diye düşünüyorum ilerleyen e, zamanda, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani ben nasıl dijital bir e, iş deneyimi yaşatacağım? Evet, elbette kısmen de olsa, büyük çapta da olsa dijital kalmaya devam edeceğim. Ama fiziksel deneyimi ve duyguyu nasıl yaratacağım? Buna dijital diyoruz işte. E, ve işte o dönem geldi. Evet, önemli bir distopya, e, büyük bir mücadele alanı.
Hı.
E, çok zor ama mümkün daha iyisini yapmak bu platformlarda da.
Hı hı. Hı hı.
Daha iyisini yapmak mümkün. Daha çok dokunabilmek, daha çok geri bildirim alabilmek e, mümkün. Daha etkili bir çalışma ortamı yaratabilmek mümkün. Ama bunun için elbette eskiden öğrendiklerimizi e, unutmamız gerekiyor. Çünkü hala bugün e, Türkiye'de pandemiyle beraber arttı bu.
<unintelligible>
Bu dijital platformlarda bilgisayarın kaçta açıldığını ve kaçta kapandığını denetleyen mekanizmalar kullanıyoruz biz.
Evet, bu korkunç, bu şey gibi değil mi? Yani sabah kaçta o kartı bastı, onu bana gönder C E O yaklaşımının kaçta bilgisayarı açtı versiyonu.
Evet. Evet.
Evet, maalesef bundan vazgeçmek lazım.
Ama bağlam değişti. Yani bağlamın değiştiği gerçeğiyle yüzleşmemiz lazım. O yüzden e, bence bugün duygusal zeka, entelektüel e, birikim, e, her türlü farklı zeka türünün ötesinde bağlamsal zeka bence bugünün liderinin en kıymetli zeka tipi. Yani eskiden öğrendiği bir şeyi bugünün bağlamına transfer edebiliyor mu?
Hı hı. Hı hı.
O bağlantıları kurabiliyor mu?
Yap Yapmamız gereken bu aslında. O bağlamı yaratıp ve o iş ilişki boşluğunu ortadan kaldırabilecek süreç ve yapılanmaları, onları da yani baş-, diğerlerini de dahil ederek kendi kibir duvarlarımıza çarpmadan yapmak lazım herhalde bundan sonra.
Kesinlikle hep şunu söylüyorum. Zaten e, biz gençken bize yeni bir kavram olarak e, proaktif olmayı öğretmeye çalışıyorlardı sistemler.
Evet.
Çünkü bizden önceki çağ reaktif bir çağdı. Problem oluşuyordu ve sen ona bir reaksiyon veriyordun. Sonra bizimle beraber çağdaş yönetim anlayışları proaktiviteyi hayatımıza soktu. Ben ne reaktivitenin ne proaktivitenin işe yaradığını düşünüyorum yeni nesille. Koaktif olmamız gerekiyor. Yani onlara bir şey yapamayız, onlarla birlikte bir şey yapabiliriz.
Hı hı, hı hı. Evet, bu, e, bence bugünün, e, bu distopyaların ütop, ütopyaya değil ama gerçek hayata ve gerçek elle tutulur transferi bu co ekinde diye düşünüyorum.
Evet.
Co-creation, co-active olmak, cooperate olmak galiba.
Evet.
Evet, hep burada yer alıyor gibi duruyor.
Kesinlikle öyle.
E, ben son olarak sana aslında böyle bir şunu sormak istiyorum. Biraz senin kitabında da a, herhalde bahsediyorsun ama ya da, e, başlığı onu çağrıştırıyor bana ama dünyada şu anda bir Great Resignation diye bir şey var. Ee, bir de bu online sistemlerle, e, hani iş, ala, iş almak, ne bileyim uzaktan çalışmak, dünyanın her yerinden oturduğun yerde çalışmak çok da, e, kolay hale geldi ve buradan aslında bir ta-, yetenek transferi de başladı. Şimdi bu Great Resignation'la alakalı ben geçtiğimiz hafta, e, Marshall Goldsmith, Dave Ulrich ve Martin Lindstrom'un bir, e, webinarine girdim. Hani bu bir trend mi? Yine böyle bir hype mı? Yoksa gerçekten bu var mı diye onların da araştırmalarında bunun var olduğunu gözlemlemişler ve onun üstüne konuştular. Buralarda bizim coğrafyada bunu nasıl okuyorsun Evrim sen?
Hı hı. Ee, güzel bir soru, teşekkür ederim. Ee, çünkü şöyle, e, Great Resigna- Resignation denen, Great Resignation denen şey, e, işte büyük istifa, büyük bunalımın işte büyük istifa, büyük ayrılışlar gibi e, yeni çağda tanımlanmış hali.
Evet.
E, pandemiyle beraber e, zannedersem Texas, Texas Üniversitesi'nin, Texas M and A Üniversitesi'nden bir, e, bir profesörün ilk defa, Anthony Klotz'tu ismi galiba, onun ilk defa kullandığı bir tanımla beraber Batı çok sahiplendi bu ifadeye pandemi başlar başlamaz. Özellikle iki bin yirmi birde istifalar arttıkça e, Amerika'daki araştırmalar şeyi gösteriyor. Gerçekten data var ellerinde ve çok yoğun istifalar var özellikle milenyum çağı çocuklarında. E, böyle çalışacağıma evde otururum diye. Avrupa'da ise e, Almanya, İngiltere, Hollanda ve Fransa'da oranların çok yüksek olduğunu biliyorum. Ama en çok e, istifa gelen ülke Almanya. E, çünkü bu aya kadar Almanya aynı zamanda çalışmayanlara da çok ciddi finansal destekler verdi. Fakat Türkiye'de bunun karşılığı dünyada algılandığı gibi değil. Yani Türkiye'deki Great Resignation başka bir form buldu ve aslında iki bin on sekiz yılında derinleşmeye başladı. O yıllarda ben de hatırlarsın ikinci kitabımı çıkarmıştım. İkinci kitap çıkar çıkmaz e, o kokuyu aldım ve bu alanda çalışma yapmamız lazım dedim. Türkiye'de göç olarak kendini göstermeye başladı. Büyük bir göç dalgası, büyük bir beyin göçü dalgası olarak. Yani Amerika ve Avrupa'nın bazı gelişmiş ekonomilerinde işten istifa etmek diye kendini gösteren Great Resignation, Türkiye'de ülkeden istifa etmekle, gençlerin ülkeden gitmesiyle kendini göstermeye başladı. Bir buçuk yıl sürdü bizim araştırmalarımız. Ee, hemen üzerine pandemi geldi. Pandemi döneminde de devam ettik ve üç bin iki yüz elli e, beyin göçü gerçekleştirmiş, Türkiye'den göçmüş yetenekle onların hikayelerini dinledik. Kalitatif ve kantitatif araştırmalar yaptık. Ve e, yeni kitabım önümüzdeki hafta raflarda olacak inşallah. E, şu anda hazırız. E, ve e, bence önemli bir önemli bir içgörü sağlayacak.
Hı hı.
E, Türkiye'nin Great Resignation'ı bence bu. E, onlar göçtü buradan. E, yeni kitabımın ismi.
Evet.
E, o datayı orada paylaşıyorum.
Okay. Çok teşekkürler. Evet, ben de aslında onu o şekilde de, dediğin gibi, yani işten istifa değil, çünkü bizim aslında tabii ki ülkenin içinde bulunduğu durumdan dolayı güvenlik çok önemli.
Evet.
Hep önemli bir değer ve işten ayrılamıyorsun o kadar kolay ama o beyin göçü maalesef hani ülkeden istifayla devam ediyor.
Kesinlikle.
Bizim için aslında bu yetenek yönetiminde de bir distopya değil mi Evrim?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Çünkü şöyle baktığında gerçekten kimleri kaybediyoruz, kimlerin yani hikayelerine bakıyoruz. Dünyanın dört bir yanına gitmiş göçmenlerle, göçmen yeteneklerle e, görüştük. Derin görüşmeleri ben bizzat yaptım ve gerçekten çok e, bir göçmen kadın olarak çok da sarsıldım görüşmeleri yaparken. İnanılmaz bir kayıp var orada. Soru şu, kitapta da bunu da ele almaya çalıştım. Modern bir diaspora oluşuyor aslında. Dünyanın dört bir yanında modern bir Türkiye diasporası oluşuyor. Dünyanın dört bir yanına verdiğimiz yetenekler var ve biz bedensel olarak olmasa bile duygusal ve zihinsel olarak e, bu kaybı nasıl e, karşılayabiliriz, yerine ne koyabiliriz ve e, bu kadar dijital çalışmaların mümkün olduğu bir çağda, bir dünyada acaba e, hala o yeteneklerin kendilerini o gelişmiş ülkelerde bu kadar geliştirdikleri, e, yeteneklerine yetenek kattıkları o hali acaba nasıl transfer edebiliriz?
Hı hı.
Türkiye'nin iş sistemlerine, iş modellerine ve Türkiye'nin e, inovasyon hareketine? Bence temelde sorulması gereken soru bu. Tüm kurumların sorması gereken soru bu. Niye gidiyorların cevaplarını zaten biliyoruz. Kitapta da okuyacaksınız inşallah. Ama bundan sonra ne yapabiliriz? Çok kıymetli bir soru.
Evet, o zaman şöyle de diyebiliyoruz belki birazcık daha hani öngörülü olup ya da e, şimdi çünkü şöyle bir şey toparlamak istiyorum. Eğer biz oradaki yeteneklere ulaşıp kendi e, iş yapım süreç ve sistemlerimizi güncelleyip değiştiremiyorsak burada biraz daha hani çok klasifikasyonu sevmem ama e, vasata yakın e, ekiplerle çalışma durumumuz da olabilir aslına bakarsan. Bu böyle devam ederse, değil mi?
E, tam olarak öyle. E, yine hatırlarsın, yani on yıl önce bunları söylerdim. Acayip bir yere doğru gidiyoruz. Acaba vasat, e, vasat performansı mı istihdam etmek zorunda kalacağız? Çünkü gerçek yetenekleri bir e, girişimcilik dünyasına, startuplara e, ve bir de yurt dışına kaybediyoruz.
Evet.
Kaybetmeye de devam edeceğiz. O halde bizim e, büyük kurumlarımızda, makro işverenlerimizde kimler kalacak? E, bu bence çok tehlikeli. Vasatın tiranlığı fenadır. E, kötüyü tespit edebilirsin ama e, vasat çok tehlikeli. O yüzden çok yavaşlatır sistemleri. E, bu sebeple bizim e, öğrenci araştırmamız ve profesyonel araştırmamız arasındaki farklılıklarda da biz bunu çok net görüyoruz. Kariyer profilleri ölçeriz biz biliyorsun. Kariyer profillerinde çok büyük bir farklılık görüyoruz. Üniversite öğrencisiyle e, profesyonel arasındaki kariyer profilinde çok büyük bir farklılık görüyoruz. Ve arada sadece dört beş yaş fark var.
E, son aslında güzel bir soru gelmiş. Onunla kapatalım istersen. E, Alim Erginoğlu'ndan gelmiş. Çok da severek takip ettiğim ve beraber de zamanında araştırmalar yaptığım biri kendisi. Aslında tüm bu olan bitenin içinde en zor olanı duygu yönetimi mi diye sormak istiyorum demiş. Yetenek, uzaktan çalışma, liderlik, performans vesaire uzlaşmada kazanmamız gereken bir kas, öyle değil mi diye soruyor bize.
Tam olarak öyle. E, o yüzden bence e, insana dair bir mesele bu. E, bu teknolojiye dair bir mesele değil. Robotlar gelecek, bizi dövecekler ve işimizden olacağız gibi ele alınması gereken bir mesele de değil. Bizim için şu anda insanın hayatını iyileştiren her şey bir araç, teknoloji de araçlardan biri. O yüzden temel meselemiz insan ve insanın duygu yönetimi. E, ben e, Daniel Goleman'ı dinlemiştim pandemiden önce New York'ta bir, bir, bir toplantıda. Böyle bir şerefe nail oldum. Çok güzel bir şey anlattı. Dedi ki ben hep empatiden bahsettim. Empati anlattım kuşaklara. Empati nedir? Birinin zihninin merdivenlerine çıkmak ve hayata onun baktığı yerden bakmak. Şimdi görüyorum ki bu belirsizliklerle örülü yeni çağda empati yeterli değil. Ve ben artık yeni bir kavram tanıştırmak istiyorum sizinle. Empatik ilgi dedi. Empatik ilgi ile empati arasında şöyle bir fark var dedi. Empati seni anlıyorum diyor. Empatik ilgi ise seni anlıyorum ve sana nasıl yardımcı olabilirim diyor.
Okay.
Bence bu kadar belirsizliklerle örülü ve hayatımızın her seviyede ve her jenerasyonda ve her sosyoekonomik seviyede son derece zorlaştığı böyle bir dönemde her birimiz birer küratör, her birimiz birer kolaylaştırıcı olmak durumundayız. Bunun için de önce kendi duygularımızdan başlayarak duygu yönetiminin üstadları olmak durumundayız elbette.
Okay. Çok teşekkür ediyorum Evrim. Gerçekten çok güzel bir sohbet oldu. Seninle saatler boyu konuşabilirim biliyorsun. Sen de bunu zaten ama ara ara bence bunları yapalım diyorum. Gerçekten seni yakaladığımda ben bundan sonra mutlaka konuşacağım ve senin bu içgörülerini gerçek hayata transfer etmek için aracı olmak niyetindeyim. Çok sevdim çünkü bu konuşmamızı. Ee, geliş, buna gönlümüz var mı ile ilişki boşluğunu doldurmak için gerçekten gönlümüz var mı ile başladık. Kendimize meydan okumakla devam ettik ve aslında duygu yönetimi empatik ilgiyle de kapattık. Sen ez cümle olarak son bize ne söylemek istersin bu yayını kapatırken?
Ee, zor zamanlardan geçiyoruz. Belki daha da zor zamanlar göreceğiz. Ama e, en önemli şey bence yılmazlık. Her gelen problemin bizim kaslarımızı güçlendirecek birer fırsat olması. Hayat çok güzel. Ben çok ümit varım her şeye rağmen. Yedi kere düşüp sekiz kere kalkabilecek yılmazlığı diliyorum ben bütün izleyenlere.
<laughs> Evet, ben de sana da bu temadaki bu bütün bu kelimeleri aslında bir konferansta bizimle tanıştırıp detaylı anlattığın için de bir kere daha teşekkür ediyorum. Pandemiden önceki son konferansta herhalde Kasım ayındaki.
<laughs> Evet.
İnşallah yine beraber öyle de buluşacağız. Çok teşekkürler Evrim bizimle olduğun için.
İnşallah. Herkese sevgiler, iyi akşamlar. Sağ olun bizleri izlediğiniz için.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
İyi akşamlar.